Tr724 YouTube kanalında Mehmet Tahsin'in Yurtdışında Türkiye'yi Şikayet Etmek başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bir zamanlar hızlı İslamcı, şimdilerde sıkı bir Erdoğan rejimi muhalifi olan, ekranlarda sıkça rastladığımız bir gazeteci var. Son yıllarda AKP ve Erdoğan'a çok ağır ve yerinde eleştiriler yöneltiyor. Muhaliflerin başına gelenlere bakarsak, geçen yıl birkaç serserinin tekme tokat dövmesi dışında şu ana kadar çok şükür başına bir şey gelmedi. Her mahallenin bir delisi olur. Yaklaşık 5 yıl önce bizim mahallenin bir delisi de bu gazeteciye sarmış. Elinde herhangi bir delil olmadığı halde bu adam bu kadar eleştiri yapıyor ama neden hiçbir şey olmuyor, demek ki MİT'in adamı diye mesajlar atıyor. Bunu gören eski İslamcı yeni muhalif yazar çıldırıyor ve başlıyor saydırmaya. Ona göre cemaat AKP ile el ele verip ülkeyi yıkıma götürmüş. Ülkeyi yakıp yıktıktan sonra da yurt dışına kaçmışlar ve şimdi oradan Erdoğan'ı eleştiriyorlarmış vesaire. Ben de kendisine uzunca bir mail yazdım ve yurt dışında bulunanların Erdoğan karşıtlığı üzerinden Türkiye düşmanlığı yaptıkları tezine katılmadığımı ifade ettim. Aynı gün yazıya cevapta cemaat hakkında genelleme yapmadığını, içlerinde çok temiz, çok düzgün insanlar olduğunu ama kendisine yazılan onca iftira ve hakarete tek bir cemaat yetkilisinin çıkıp da "Durun yahu ne yapıyorsunuz" dememesinin bütün cemaati bağladığını belirtti. Ona göre Fethullah Gülen'in Washington Post'ta yazı yazıp Türkiye'de diktatör var, insanlara zulmediyor demesi Erdoğan eleştirisi değil, ülkeye kötülük sayılırmış. Bize düşen ülkedeki bu büyük sorunu kendimizin çözmesiymiş, gidip başkasına ağlamak, sızlanmak değilmiş. O yazışmamızın üzerinden 5 yıl geçti. Kendi kendine çözülen hiçbir şey olmadı. Ülke daha kötüye gitti. İlk zamanlar Gülen cemaati ve Kürtlere yapılan hukuksuz uygulamalar yaygınlaşarak tüm muhalif kesimi tehdit eder hale geldi. Eski İslamcı yazar iktidar eleştirileri yüzünden serseri bir grup tarafından dövüldü. Bir gazeteci televizyon programında öküz saraya çıkınca kral olmaz ama saray ahır olur dediği için sabaha karşı evinden alınıp 50 gün hapiste tutuldu. Bir başkası eski bir emniyet müdürü cemaate yapılan soykırım uygulamalarına destek verdiği halde sırf Selahattin Demirtaş hapiste olmamalı dediği için hakkında soruşturma açıldı, bütün rütbeleri söküldü.
Bunlar artık Türkiye'nin rutini. Silivri soğuktur diye bir deyim bile var. Son çıkarılan sosyal medya yasasıyla birlikte konuşmak için ağzını açan herkesin hapse tıkılması için yasal altyapı oluşturuldu. Belli ki yakın vadede içeriden bir çözüm görünmüyor. Her geçen gün atmosfer daha da boğucu hale geliyor. İktidar mensupları ülkenin dört bir yanında harıl harıl inşa edilen yeni cezaevlerini yatırım hamlesi olarak pazarlıyor. Neredeyse 8 yıldır bir hırsız çetesine saygı duymadığı, reislerinin önünde eğilmediği için hayatı cehenneme çevrilmiş bir grup var. Aileleriyle birlikte sayısı milyonlara ulaşan bu gruba reva görülen muamele, vicdan sahibi sıradan bir insanın bile isyan etmesine yetecekken, toplumun aklı başında diyebileceğimiz aydınlarından birkaç istisna dışında ses çıkmıyor. Hukuk devleti olan hiçbir ülkede suç teşkil etmeyecek eylemler yüzünden 100 bine yakın insan cezaevine girip çıkmış, 100 bine yakın insan da Yargıtay'da bekleyen dosyasının onanmasını müteakip hapse girmeyi bekliyor. Hayatlarının baharında en ufak bir kusurları olmadığı halde darbe suçuyla müebbet hapse mahkum edilen gencecik harbiyeliler Yargıtay'ın 6 yıl sonra pardon demesiyle tahliye ediliyor. İnsanlığını yitirmiş canavar sürüsü nasıl serbest kalırlar diye kampanya başlatıyor. Muhalefet bütün bu haksızlıkları görüyor ancak az biraz sesini çıkardığında kendisine yöneltilen 4 harfli uğursuz kelime FETÖ'yü duyar duymaz gözüne far tutulmuş tavşan gibi kala kalıyor. 2015 yılında şirketlerine kayyım atanan bir iş adamı sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduğu için suçlanıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuru dilekçesinin eklerinin bulunduğu kolilere İstanbul Atatürk Havalimanı'nda el konuluyor. Ertesi gün havuz medyası koli koli ihanet manşetiyle çıkıyor. Aynı iş adamı ertesi gün tutuklanıyor ve hapse atılıyor. 6 yıldır da sırf bu nedenle hapiste. Sebep? Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türkiye'yi yabancılara şikayet edemezmiş. O zamanlar bunu kendisine aktardığım eski bir Yargıtay Başkanı, aptal mı bunlar? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yabancı bir mahkeme değil ki, Türk hakimlerin de içinde çalıştığı, Türkiye'nin yetkisini kabul ettiği bir yargı merciidir, demişti. Maalesef AİHM kendisinden beklenen performansı göstermedi. Gerek iş yükünün ağırlığından, gerekse önüne gelen dosyalarda seçici davrandığından, belki de Türkiye'deki rejimi üzmek istemediğinden olabilir, şu ana kadar sadra şifa bir karar vermedi, veremedi. Yıllardır dünyanın çok farklı yerlerinde AKP rejiminin hukuksuz uygulamalarına karşı yüzlerce protesto eylemi düzenlendi. ABD'nin ünlü Times Meydanı'ndaki dijital panolara verilen Stop Erdoğan ilanı, Tutsak Bebekler kampanyası ve cezaevinin karantina hücresinde plastik bir sandalyede hayata veda eden merhum Mustafa Kabakçıoğlu anasına Beyaz sandalye eylemleri hafızalara kazındı. Geçen cuma günü Strasbourg'da 24 sivil toplum kuruluşunun katılımıyla yapılan eylemde bunlardan birisiydi. Diğerlerinden farkı hem bugüne kadar yapılan eylemlerin en büyüğü hem de Türkiye'de yaşanan hukuk ihlallerine karşı önündeki başvuruları bir an önce karara bağlamak suretiyle dur demesi gereken Avrupa Konseyi ve AİHM önünde yapılmış olması. Anayasa Profesörü Hüseyin Demir'e göre Türkiye artık bir hukuk devleti değil, tamamıyla keyfi bir yönetim var. Bu keyfi yönetim kendi ağzıyla itiraf ettiği cadı avına hız kesmeden devam ediyor. Bunun önünü kesmenin yolu Avrupa'nın buna hukuk yoluyla müdahale etmesi, AİHM'in kararlar vererek Türkiye'yi hukuka dönmeye zorlaması. Fakat bunu bugüne kadar göremedik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bazı dosyaları öne alıp karar veriyor, bazılarını görmezden gelerek yanlı bir tutum izliyor. Bana göre o günün en çarpıcı cümleleri AİHM hakimlerine seslenen KHK'lı Yargıtay Hakimi Kemal Karanfil'e aitti. Türkiye'de 18 yıl hakimlik yapan bir kişi kaçakçıya para vererek Meriç'i geçmek zorunda kaldı. Ve benim gibi yüzlerce hakim geldiyse buraya, Türkiye'de hukuk olmadığını bilin artık, diyor Mehmet Tahsin TR724'teki köşesinde.